Bu bölümde Türk Sağlık Turizmi Derneği Başkanı Doktor Servet Terziler'le birlikteyiz. Hem Türkiye'de sağlık turizminin geldiği noktayı konuşacağız hem de elbette potansiyel neler yapılabilir, sağlık turizminin geliştirilmesi için hangi alanlarda nasıl çalışmalar lazım, hepsinin ayrıntılarını konuşacağız. Servet Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Teşekkür ederim. Şimdi biraz aslında e, geçen seneyle birlikte bu senenin ilk çeyreğini biraz değerlendirmenizi isteyeyim. Geçen yıl nasıl geçti, bu seneye nasıl başladı Türkiye sağlık turizminde?
iki bin yirmi iki sonunda Türkiye bir tarihi rekora imza atarak iki bin yirmi üçe başladı. dört milyar dolarlık bir e, sağlık turizm e, cirosu elde ettik. Bunun yine yüzde ellisi e, saç ekimden ve iki milyar dolarlık saç ekimden bir ciro e, gelir elde etti. Buna bakıldığı zaman da yaklaşık ortalama iki bin dolar e, gelen misafirimizin ülkemize bıraktığı miktarı düşünürsek bir milyon sağlık e, turistini saç ekimde ağırladık. Geri kalan ise daha çok ikinciliğe e, diş yükseldi. Estetik ve genel sağlık hizmetleri e, iki üç dört diye gitmekte. Ve bunlara baktığımız zaman yine ortalama Türkiye'ye bırakılan miktar iki bin dolarlar hesaplanırsa e, iki bin yirmi ikide yaklaşık iki milyon sağlık turisti ülkemize geldi. Bildiğiniz gibi bunun e, gastronomide, otel turizminde, e, alışverişlerde birçok e, çarpanlarıyla birlikte bu rakamın Türkiye'ye bıraktığı rakamlar beş altı milyar dolarlarda olması e, tahmin ediliyor. E, önümüzdeki döneme bakıldığı zaman artık e, yükselişler muhakkak olmak zorunda. Çünkü e, Türk sağlık turizmi gerçekten çok dinamik hale geldi ve devletin yaptığı e, büyük yatırımlarla, e, şehir hastaneleriyle genel sağlık hizmetinde de özellikle kıta Avrupa'sına hizmet verebilecek hem doktor kalitesiyle hem hizmet altyapısıyla hem de teknolojik altyapısıyla e, güçlü bir e, dünya insanını akın akın gelebileceği bir e, destinasyon nokta haline geldi Türkiye bu noktada bakıldığı zaman. E, ve iki bin yirmi üç ile yirmi ikiyi kıyasladığımız zaman birbirine yakın e, ciroların olduğunu görüyoruz şu anda. Çünkü altı Şubat gibi e, bir talihsiz dönem yaşadık. O dönemde yurt dışından da gelişler Şubat ayı için minik bir şekilde düşmeler yaşandı. Mart Nisan'da tekrar toparlanma oldu. İlk çeyreğe baktığımız zaman hemen hemen iki bin yirmi iki çeyreğine ufak bir düşüşle birlikte birbirini yakaladığını söyleyebilirim.
Burada şöyle sorayım, yani bu sene için yani kısa ve orta vadeli hedefleri sormak istiyorum. Bu sene yılın özellikle işte Haziran ve sonrası, çünkü biliyorsunuz daha fazla turistin geldiği, insanların da genelde bazen bazı dönemlerde tatille işte bu sağlık turizmini de, biraz da aslında denkleştirdiği dönemler de görüyoruz. Türkiye'ye gelen turist profilinde ne bekliyorsunuz? Bu seneye dair en azından beklentilerinizi sormak istiyorum.
Şimdi e, artık bu çok e, güzel bir ifade oldu. E, Turkish Hairlens denilen dünyada bir saç ekimde markamız oluştu. Ve herkesin saç ekim konusunda ülkemize akın akın geldiğini, yurt dışındaki seyahatlerde uçakların yarısının saç ekimle dolu olduğunu görüyoruz. Bu Amerika, Kanada, Avustralya, Avrupa, İsveç, Norveç, Danimarka birçok destinasyonlar, ülkelerde bunları görüyoruz. Ee, gelen insanlar genellikle e, orta üst kesimdeki insanlar ülkemizde ağırladığımızı görüyoruz sağlık turizminde. High class insanlar da çok şükür ülkemize gelmeye e, başladı. Çünkü ülkemizde şu anda e, G C I belgesi, A C I belgelerini almış ve dünya çapında doktorlarımız ve klinik hastanemiz oluşmaya başladı. Bu noktada insanlar sırf ucuz olduğu için değil, kaliteli hizmeti Türkiye'de bulacağına emin olduğu için de akın akın geliyor. Dolayısıyla e, ummadığımız Şampiyonlar Ligi'ndeki e, insanlar dediğimiz ekonomik klasmanı yüksek insanlar ülkemize özel jetleriyle, e, business class'larla çok yoğun bir şekilde gelme noktasında e, tercih ediyor. Zaten e, önümüzdeki e, iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşlere bakıldığı zaman Türkiye'deki sağlık turizminin cirosunun yirmi milyar dolara gelmesini arzu ediyoruz. Onun için çalışıyoruz. Beklenti ve hedeflerimizi o noktaya koymaya çalışıyoruz. Ee, Sağlık Bakanlığı'yla, TÜRSAB'la yaptığımız çalıştaylarda e, eksiklerimizi göz önüne getirip onları yoğun bir şekilde e, nasıl düzenleriz diye e, toplantılar yapıyoruz. Ve şu anda e, bir takım tehlikeleri e, göz önüne seriyoruz. Fırsatları konuşuyoruz. Ülkemiz sağlık turizmi konusunda gerçekten e, yüksek e, kalitesiyle e, ve marka klinik, doktor ve hastaneleriyle dünya insanının e, sağlığına talip olacak noktada e, giderek ivmelenmeye devam ediyor. Biliyorsunuz e, TİM'e bağlı Hizmet İhracatçılar Birliği H İ P'te e, Türkiye'de akredite e, firmalar, klinikler, hastanelerin listeleri hazırlandı. Bu noktada reklamların yoğun bir şekilde e, sunumlarının e, desteklenmesini bekliyoruz TİM'le yaptığımız görüşmelerde. E, bunun yanında e, Turizmde biliyorsunuz e, Turizm Geliştirme e, Ajansı'nda Türkiye turizmini kalkındırmak için çok güzel harcamalar, reklamlar, tanıtımlar yapılıyor. Bu noktada e, sağlık turizminde de yukarıya çekebilecek tanıtımlara girilmesi konusunda e, istişarelerimiz, iletişimlerimiz devam ediyor. Türkiye'de en büyük e, sağlık turizminin gelir kaynağı olan saç ekiminin merdiven altı yerlerden süratle çekilmesi konusunda bakanlığımız ve müdürlüklerimizle birlikte çalışmalar e, yapmaya çalışıyoruz. Ve şu anda biliyorsunuz bazen hastanelerin odalarını kiralayan sağlık personellerinin e, işte kendini marka gibi tanıtıp yanlış algıyla yurt dışına hasta çekmeye çalışılıyor. Bunların ivedilikle sonlandırması konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda e, bizim doktor olarak saç ekim yapabilecek insanların e, çok sınırlı bir oranı var. Sadece ülkemizde e, plastik cerrah, cildiye doktoru, medikal estetik hekimleri saç ekim yapabilir noktasında bir mevzuatımız var. Bu mevzuatın güncellenmesini e, bekliyoruz. Sağlık e, konusunda tıp doktoru unvanı almış ve yeterli sertifikasyon programına katılmış, eğitimini tamamlamış tüm doktorların saç ekim yapmasını biz bekliyoruz. Bunu yaptığımız zaman e, kaçak merdiven altında doktor olmayan insanların kendi doktormuş gibi göstererek algıların yok edilmesi konusunda Türkiye'nin ciddi yol alacağını e, söyleyebilirim. Ve Avrupa'da, hatta bazen e, kıta ötesi Amerika'da bile, Türkiye'de bazen black marketing denilen e, doktor olmayan insanın saç ekim yaptığı gündeme geldiği için bu bizim için rüzgarımızı kesici bir olay. Bu konuda dediğim gibi kalifiye doktorların sayısını arttırmasıyla bunu uzun yıllara yayabilecek şekilde artış ivmesine kazanabiliriz. E, müfredat programına bakıldığı zaman hemşire, anestezi teknisyeni e, eğitimlerinde saç ekim müfredatının koyulması piyasaya kalifiye elemanların yetişmesi konusunda çok artı noktaya geçeceğini biliyoruz. Bu konuda üniversitelerle görüşmeler devam ediyor. E, ve bunun yanında bakıldığı zaman e, doktorların eğitimlerini gerçekten e, özellikle tıp fakültelerinde bile gerekirse sa, e, saç ekim konusunda deneyiminin artırması konusunda müfredat programının alınması gündemde olabiliyor. Bir de bizim e, en büyük eksiklerimizden bir tanesi sağlık turizm çok hızlı büyüdüğü için Yabancı dil bilen personel sayısında süratle ihtiyaçlar artıyor. Şu anda ülkemize Çin'inden, Japonya'sından, e, Hollanda, Belçika, e, Almanya, Danimarka, yani dünyanın yaklaşık kırkın üzerindeki dili ülkemize geliyor. Ve insanlara kendi dilinden personelle hizmet vermek zorundayız. Bu nedenle üniversitelerde bu dilleri konuşabilen iki yıllık e, personel eğitimini e, fakültelerinin yoğunlaştırması, sayısının artırmasıyla yardımcı eleman e, istihdamı konusunda çok büyük e, öne geçeceğimizi söyleyebilirim. Tüm bunlar tane tane ciddi bir şekilde uygulandığı zaman ülkemizin yirmi milyar doları sağlık turizminde elde etmesi içten bile değil. Ve e, çok şükür ülkemizde çok gayretli ve canını dişine takan sağlık ordusu çok güzel çalışıyor. Zor bir meslek biliyorsunuz sağlık. Ama bu konuda özveri bence Türklerin çok büyük kanına işlemiş güzel bir e, haslet olduğu için, özellik olduğu için e, güzel e, günleri inşallah yükselerek devam edeceğimizi söyleyebilirim.
Ee, Servet Bey, çok kısa şunu da sorayım. Tanıtımların e, ya da markalaşmanın e, son yıllarda kıyasıyla bakıldığında yeterli olduğunu görüyor musunuz? Markalaşma ve tanıtım arttıkça geri dönüşleri nasıl görüyorsunuz? Türkiye markası özelinde sorayım.
Şimdi e, ülkemizde özellikle markalaşma konusunda yatırımlar çok daha ciddi.
Hı hı.
Ayağı yere sağlam basar şekilde e, güzel yürüdüğünü söyleyebilirim. E, bizim Sanayi Bakanlığımızdan da sağlık turizmi konusunda çok büyük teşvikler e, verilmeye başlandı. Hem klinik hastanelere hem de e, sağlık turizmi yapacak e, acentalara bu teşvikler verilip e, insanlara yurt dışından gelmesi için çok güzel yüzde yetmişleri yaptığınız reklam harcamalarının e, cirosunu verecek kadar ve yılda şu anda neredeyse on milyon T L e, bütçeleri firma başına verebilecek e, teşvikler şu anda gündemde ve bunu e, birçok e, acenteler, birçok klinik hastaneler rahatlıkla kullanıyor. Bu da reklam yapma cirosunu yukarıya çekip dünyanın e, bize gelmesi konusunda, markaların tanınması konusunda güzel atak yapmamıza vesile oldu. Onun için e, şu anda dünyada tanınan birçok plastik cerrah, kalp doktoru, kulak burun boğaz, e, saç ekim doktorları ülkemizde oluştu ve bunların inşallah önümüzdeki yıllarda daha da yoğun oluşacağını düşünüyorum.
Ee, çok teşekkür ederim e, Servet Bey, değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için sağ olun.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Doktor Servet Terziler'i ağırladık bugün ve Türkiye'deki sağlık turizmi e, tabii ki özellikle e, bu sene e, depremden sonra biraz daha aslında o dönemde düşüş olmuştu ama yılın ikinci yarısı itibariyle biraz daha aslında gelen sağlık turisti sayısında ve uzun vadeli beklentilerde